Camisi, Yıldırım semti, Yıldırım Bayezid, Bursa için de çok büyük değer taşıyor. 1402'de Ankara Muharebesi'nde maalesef bir mağlubiyete uğradı. Ondan sonra Osmanlı Devleti parçalanır hale geldi. Birbirinden kopmalar yaşandı, ayrılıklar yaşandı. Buna fetret dönemi derler. Bir karışıklık dönemi, bir başıbozukluk dönemi, bir parçalanma, bir sarsılma dönemi. O zaman Yıldırım'ın evlatlarından Çelebi Sultan Mehmet ortaya çıktı, ciddi bir mücadele verdi, o dağılmayı, o fetreti önledi ve Osmanlı'nın büyüme, yükselme dönemi ortaya çıktı. Dolayısıyla biz burada 1. Murad'ı biliriz. Osman Gazi'yi, Orhan Gazi'yi biliriz. 2. Muratları biliriz. Cem Sultanları, Şehzade Korkutları biliriz. Ama biraz unuttuğumuz ve 600 sene dünyada ebedi müddet diye anılan Osmanlı'nın tekrar doğmasında, büyümesinde, bir araya gelmesinde en büyük emeği geçen Çelebi Sultan Mehmet'i sanki biraz unutmuş, biraz ihmal etmiş gibiyiz. Şimdi değerli dostlarımız bu bulvarın isminin ne olması gerektiğini söylüyorlar. Kimisi Osman Gazi diyor, el hak layıktır. Osman Gazi diye zaten 800 bin nüfuslu bir ilçemiz var. Maşallah Türkiye'nin 20 vilayetini toplasanız onların nüfusundan büyük. Her yerde Osman Gazi var. Mehmet Akif Ersoy ismini teklif ettiler. O da bizim İstiklal Marşı şairimiz. Ondan da okullarımız var, liselerimiz var, caddelerimiz var, sokaklarımız var. Hani ya Emir Sultan kabristanına gidince nasıl Çelebi Sultan Mehmet aklımıza gelmişse, acaba böyle onun ismini yaşatacak çok güzel bir bulvara, bir caddeye, bir başka esere onun da ismini versek mi diye aklıma geldi ama karar verecek olan Büyükşehir Belediye Meclisimizdir. Bütün bunları dikkate alıversin isterim. Ezanımızı bir dakika dinleyelim, devam edelim. Ezan dinleyeceğiz ya. Onun için sustuk. Seni dinleyeceksem ne kıymeti var?
Aslında ben bir taraflarda bir fetva aldım. Ezan okunurken konuşulabilir diye ama içinizden bir Karadenizli çıkar ya ezan okunuyor ne konuşuyorsun kardeşim der diye korkuyorum. Onun için susalım. Tahmin ettim. Yerinde duramayışından bir Çaykaralı'ya benzettim onu. Bayburt. O gene Karadeniz'e yakınsın. Sağ ol. Hoş bulduk. Sağ olun. Allah razı olsun. Hoş geldin. Siz. Değerli kardeşlerim, tabi isim konusunda belediye meclisimiz, başkanlarımız en doğrusuna karar verirler. Yapılan iş çok büyük bir iştir. 42 milyon lira harcanmıştır. Pek çok istimlak yapılmıştır. Ankara, İzmir yoluna bir alternatif güzergahtır. Fatih Mahallemiz, Çiftehavuzlar Mahallemiz, Soğanlı Mahallemiz, Çelişhane ve diğerleri bu yollardan inşallah istifade edecekler.